İsmim Recep Gürlü. Esas mesleğim şoförlük. Okuyamadığım için ilkokulu bitirdim. Babam beni çıraklığa verdi. Ama ben nedense arabalara merakım olduğu için minibüsler vardı eskiden, toplu taşıma araçları. Onlar da mavilik yaptım. Oradan araba tutkusu hiçbir şey önüne geçemedi. Mavilikten şoförlüğe atladık. Emekli oldum. Emekli olduktan sonra işte bu klasik araçlara merakım vardı. O zamanlarda imkanım yoktu, alamadım. 2012 yılında ilk bir 124 aldım. Kapının önünde yatıyordu araba, böyle terk edilmiş. Onu aldım, restore ettim. Topladıktan sonra herkes arabayı beğendi. Daha birçok şeyim arttı. En çok hayal ettiğimde Murat 124'ün kabriyo, üstü açık yapmak istiyordum. Ama tabii 2011 yılında yasaklandığı için yapamadım bunu. Orijinal bir tane kabriyo 124 buldum. Gittim onu alıp geldim. Onu aktif hale getirdim. Şu anda o aracı kullanıyorum. Ben ehliyeti aldığımda Chevrolet'ler, Amerikanlar vardı. Amerikanlardan sonra 1971-1972 yıllarında 124'ler çıktı. Üretime başladı Tofaş fabrikasında. Üretimi de 34.867 tane üretildi. 76'da üretimi durdu. Üretimi durduktan sonra biz o araçlarla taksiciliğe başladık. Ama ben işte hep kendimin olsun istedim. Ama gücüm olmadığı için, imkanım olmadığı için o da benim içimde şey kaldı yani. Sonra 124 kendime aldım. Kendim restore ettim ve şimdi çocuklarımla beraber 124'lerle bu sevdayı devam ettiriyoruz. Eşime de benim patronun aracı vardı. Ondan o arabayı aldım, Murat 124. Eşime 124'le gittim. Evlenme teklifini ondan ettim. O yıllarda herkesin heves ettiği bir araç. Hiç kimsenin arabası yok mesela. Fabrikada üretmeye başladıktan sonra herkesin en çok hayal ettiği ilk arabası oluyor. Bu uğraşı oradan kaldı yani. Bizim için zevk veriyor bu. Bu kabriyoyu adam almış, normal pinmiş, kullanmış. Çocukları yetişiyor, baba bu araba eskidi artık. Kapının önüne çekmişler. Biz de geçerken gördük, bu ne duruyor burada falan diye derken ben aldım o arabayı. Tamamen baştan aşağı restore ettik arabayı. Sahibinin evine ziyarete gittim. Şöyle önüne vardım, kendi arabasını tanıyamadı. Maşallah dedi, ağladı. O bir ayrı bir zevk. Onu böyle eski yeni yapmak çok ayrı bir şey. Tedavi oluyorsun, resmen tedavi oluyorsun. Yani hastalığın varsa hastalığını unutuyorsun. Ona veriyorsun kendini. Hani yeniden dünyaya geliyorsun. Çok güzel bir zevk yaşıyorsun. Sıkıntı çekiyorsun parça konusunda, şey konusunda ama yapınca da her şeyi unutuyorsun. Ayakların yerden kesiliyor. Ondan sonra biniyorsun, geziyorsun. Lambalarda duruyorsun, herkes selam veriyor. Herkesin hoşuna gidiyor. Ben de karşıda mesela görüyorum bir araba çok güzel yapmış, bakmış. Ben de tebrik ediyorum onu. Çünkü uğraşı bu. Herkese göre değil. Herkesin bir hobisi var. Mesela bir kişi kuş hastası. Araba kadar parası veriyor kuşa, iki çift kuşa. Ona ben saygı duyuyorum. Mesela bazıları diyor ki ya verilir mi? Verilir.
Benim şu arabayı mesela 10 liraya alıyorsun, 50 lira para harcıyorsun. Hiç gözün görmüyor. Yani bu sevda bende ölünce biter.